Gitsin Aziz. Başka bir şey istemiyorum ben.
Efnan, Dilruba'nın gidecek bir yeri yok. Adem'le hali ortada. Nereye göndereyim? Hem de Dilruba'nın bütün bu hale benim yüzümden düştüğünü bildiğin halde böyle söylüyorsun. Adem'le benim yüzümden evlendiğini biliyor musun? Bana söylemedin.
Sen biliyor muydun?
Evet. Sen de biliyor musun? Ve bana söylemedin.
Söyleyemedim. Hem söylesem ne değişecekti ki? Gidip Dilruba'yı mı alacaktım? Aziz.
Sana aldım. Azime'den yanlış anladığını duydum. İncinme diye.